Bakın burada garip bir şeyler oluyor bakın. Görüyor musunuz leylekleri? Şimdi leylekleri herkes bilir. Bahar mevsiminde gelir hayvanlar. Ee, sonbaharda göçerler yani. Herkes bakın şu karşıdaki ağaçların üstü. Bakın şu ağaçların üstünde gördüğünüz bütün hepsi leylek. Şu karşıda bakın uçuyorlar. Bakın gördünüz mü? Ha bakın şu bina. Komple bakın. Bu binanın etrafını komple doldurdular yine. Bu hayvanlarda garip bir şeyler oluyor. Yani doğa olayları komple garip şeylerle dolu da. Bir felaket öncesi bu hayvanlar geliyor bizim bu binanın etrafına dolup konaklama yapıyorlar. Yani bunların ne gitme ne gelme sezonu. Yazın ortası. Bakın şu karşı binanın üstü komple dolu bakın. Telefonun çözü. Ha görünüyor mu? Yok. Böyle mi görünüyor acaba? Ha. Şu an ben görüyorum evet. Komple bizim evin etrafını yine konakladılar. Yine geldiler hayvanlar. Ve bir felaket olacağı zaman hayvanlar buraya geliyor. Bakın karşı ağaçlar falan komple gördüğünüz her taraf leylek dolu. Telefonda insan çıplak gözüyle görüyor da. Ancak kondukları zaman, kalktıkları zaman o ağaçların üstündeki beyazlıklar hepsi leylek. Bakın, bakın şu, şu an bir tanesi uçuyor bak oraya doğru gidecek. Bakın, bakın o konduğu yere bakın hepsi leylek. Ha bak bir tanesi de evin önünden geçiyor. Göstereyim size. Çok garip doğa olayları oluyor yani. Hayvanlar felaketlerden önce geliyorlar. Bir tanesi bu tarafa doğru uçtu. Gitti. Ha bak gidiyor bak ev, binanın üstüne. Telefon net çekmiyorsa daha gördünüz mü? Ha bak buradan çekeyim size göstereyim. Belki inanmayabilirsiniz ama. Bakın komple leylekler geliyor. Sürüler halinde bakın şu ağaçlar her taraf, şu karşı bina her taraf leylek doldu. Hala da geliyor. Bakın ses çıkarıyor. Bu sesi leylekler çıkarıyor bak. Ağaçların üstü bembeyaz oldu. Hala da geliyorlar. Bir felaket olacağı zaman bu hayvanlar buraya gelip konaklıyor. Bakın şu, ha bakın şuradan yandan şey gösterebilirim. Ha, gördünüz mü? Bu ağacın üstü dolu bakın. Ha, ha, ha şimdi net görünüyor. Evet, telefon çözünürlüğü uzak. Şu karşıdaki ağacın üstü komple leylek dolu. Gördünüz mü? Ve ilerideki ağaçlar her tarafa hayvanlar geliyor. Bunların ne göçme zamanı. Bakın şu ağaçların üstünde gördüğünüz beyazlıkların hepsi leylek.
Ne de gitme zamanı ne gelme zamanı. Ve garip sesler çıkarıyorlar bu leylekler. Bir felaket olacağı zaman geliyorlar burada komple binanın etrafı, her tarafı dolduruyorlar bu binanın. Şu an etraf komple leylek dolu. Bakın size videosunu göstereyim. Ben deliysem hepiniz delisiniz yani. Gördünüz mü? Bakın karşı binalar. Şu inşaatın üstünde ufak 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 taneler halinde gördüğünüzün hepsi leylek. Şu ağaçların üstünde bak, en üstü bak, ha bak hayvanlar uçarken görünüyor. Gördünüz mü? Şu karşı tarafta gördüğünüz ağaçların üstünde gördüğünüz beyazlıkların hepsi leylek. Komple leylek sürüleri dolu bakın. Şu karşı binaya dikkatli bakın. Ha. Leylek sürüleri. Bunlar gece garip sesler çıkarıyorlar. Uyumuyorlar da. Ha, bakın. Burası şu an leylek sürüsü dolu bakın. Komple burası. Karşı taraf böyle şey gibi. E, telefon göstermiyor. Göstermiyor da keşke iyi bir fotoğraf makinem olsaydı çekseydim. Büyük bir felaket olacağı zaman bunların ne gitme zamanı göç ne de geliş zamanı. Bir felaket olacağı zaman hayvanlar da seziyorlar, buraya doluyorlar. Daha önce de geldiler böyle bu kadar konakladılar. Bu kaç gündür buradalar yani. Çekmeyecektim dedim, çekin bari göstereyim. İnsan her şeyi bilemez. Ama bunda büyük bir hadise var. Büyük bir felaket olmadan önce bu hayvanlar seziyor, buraya gelip konaklıyorlar. Ha bakın. Yine geldiler ve komple şu karşı taraf komple gördüğünüz ha ha bak sürüyü çekiyor, çekim. Bakın şu karşıda gördüğünüz sürü, dikkatli bakarsan bir sürü bak geldi. Konaklama yeri arıyor bakın. Gördünüz mü sürüyü? Acaba telefonu silsem net görünür mü? Bakın. Ha, ha bakın görünüyor. Sürüler haline bakın, dikkatli bakarsanız göreceğim bak. Sürü geçiyor. Bakın bir sürü daha geldi. O yeşilliğe konakladı. Hala geliyor hayvanlar. Sadece bu binanın etrafı doldu komple karınca gibi. Ama geniş bir alanda. Ha bak buraya da geldiler. Bakın geliyorlar, hala geliyorlar. Hava karardıktan sonra da geliyorlar. Ben dikkatimi çektim. Hayvanlar gece uçmaz. Büyük bir panik içine gelip bu binaların üzerine konuyorlar. Bakın her taraf leylek dolu. Ve büyük bir felaket olacağını hayvanlar sezerler ve öyle emin gördükleri, hissettikleri yere toplan. Şu karşı taraftaki ağaçlar hiç görünmüyor. Sadece leylek dolu. Bakın karşıda bir sürü daha uçuyor, yer buluyor. Bakın. Biraz sonra çeker, ha bakın bir tane daha geldi.
Ha, gördünüz mü? Bakın bir tane daha geldi. Hala geliyorlar. Bakın ha karşı tarafa da geldiler. Ha bakın burada bir tanesi daha geldi bakın. Ha bakın sürü geliyor hala. Ha bakın bir tane daha bak gördünüz mü? Sürü halinde hayvanlar buraya gelip toplanıyorlar. Bizim bu binanın etrafına. Bir felaket öncesi hayvanlar sezerler. Hayvanlarda şey yok. İnsanlarda sadece ben var. Benlik insanları bencilleştirir, aptallaştırır. Bunun dibini göremez. Ama hayvanlar sadece nefis oldukları için hissederler önceden. Örneğin deprem öncesi karıncalar bizim oraya gelip yuva yapmıştı. Komple her tarafa, o İnönü Caddesi'ndeki yere. Hayvanlarda sezgi güçlü olduğu için hayvanlar sezer ama insanların bazıları hayvanlardan daha aşağılık, bencil, gurur, kibir, yok edici bir sistemdeler. Ee, normalde bazı insanlar da meleklerden daha üstündür. Nasıl? Allah rızası için bir şeyler yaparlar. Ee, onlar kendi nefsinin özüyle bir olurlar. Nefisleri azabı, gönülleri rahmeti ister. Felaketler önceden görür, feryadı figan eder. Bu ülkedeki ahmaklar, aptallar, geri zekalılar ise kendilerinin, sevdiklerinin, bu ülkenin insanlığın hükmünü verirler. Üç kuruş için bunlar hayvanlardan daha aşağılık kitleler.